Sanat hayatına başladığımız dönem, mezun olduğumuz bir dönemdi. E, bu dönemde artık sizi yönlendiren insanlar yok, kendi başınızasınız. E, ve bu tabii sizi ilgilendiren hayatta e, bazı şeyler var. E, tabii e, bakıyorsunuz ki öğrenciliğinizde bir sürü hoca sizi yönlendiriyor bir şekilde. Ve kendinize bakmaya başlıyorsunuz bu sefer. Hani yalnız başınasınız. Yollarla başlayan bir dönemim var. E, bu dönem benim tuvale nasıl baktığımla ilgili. Ben şimdi tabii yüzey üzerinde uğraşıyorum. Tuval yüzeyinde uğraşıyorum. Tuval yüzeyinde uğraşırken de e, klasik bir tuvali e, resmederken yaptığımız şeylerin dışında e, tuvalin o gerçekliğiyle ilgili e, bazı araştırmalar yapıyoruz. Ve sanat tarihine bakıyoruz. Günümüze kadar e, pek çok şey yapıldı. E, tabii benim buradaki ilgi alanlarım, beni besleyen şeyler, beni destekleyen şeyler, e, beni ifade eden şeyleri üzerinde e, e, yoğunlaşınca resmin kendi içindeki, plastik yapısındaki e, gerçekliğiyle kendi gerçekliğim arasında bir takım e, sorgulamalara gittim tabii ki. Bu dönemde e, ilk e, doksan altıda yaptığım resimlerde e, yol temalarıyla ilgiliydi. Yollar enteresan çünkü e, o döneme denk gelen zamanlarda e, her hafta bir yol seyahatim oluştu ve burada da e, yolların insanlar üzerindeki etkisi üzerine çok durdum ve e, yol süresi içerisinde e, Tek bir şey düşünmüyorsunuz, çok şey düşünüyorsunuz yollarda. Yani aklınıza bin bir şey gelebiliyor. Bu tabii bahsettiğim şeyler işin e, içeriğiyle ilgili şeyler. Ama biçimsel olarak da e, bir takım kaygılarım vardı tabii. E, bunları gerçekleştirince de e, gerçekleştirirken e, kendime ait e, bir şeyleri keşfetmeye başladım. Neydi bunlar? E, tuvalin gerçekliliğiyle ilgiliydi. Yeni bir şeyler yapmam gerekiyordu. Yani e, sanat e, o kadar büyük ki hani e, onun e, üzerine koyabileceğim şeylerin ne olabileceği konusunda kendimle e, bir takım çatışmalara girdim.
Hı hı.
Bu dönemde tuvalin gerçekliği, yani tuval bizim için e, üzerinde resim yapılan bir yüzey değil de hayatın içine nasıl dahil edebileceğim konusunda kendimi sorguladım. Bunu sorgularken yaptığım şeylerle de örtüşen bir takım biçimsel destekler buldum. Bunlar neydi? E, tuvalin e, içine yapılan resmin bir mekan olarak <clears throat> e, sadece bir malzeme olarak kullanıldığını, ama ben bunu bu malzemenin de resmin içinde dahil ederek bir anlamda tuvalin de yüzeyde de olsa bir heykel boyutunda da bir nesne olabileceği konusunda bir şeyler ifade etmeye ihtiyacı duydum. Bu neydi? E, tuvalin çerçeveleyen yüzeyin ile içine yerleştirdiğim kompozisyonun bir bütünlüğünün oluşmasıydı. Bu son dönem özellikle yaptığım işlerde e, bunları tuvale dokunan, temas eden, onunla bütünleşen figürlere kadar geldim.
Hı hı.
Bundan önce de yollar vardı. Hani yollarda da e, sıfır bakış açıları, tuvalin yüzeyini değiştiren, tuvali hatta tuvali biçimlendirdiğim bir dönem bile var.
Hı hı.
E, bu dönemde de hani hep kaygılarımın bu yönde olduğunu keşfettiğimde, bunu fark ettiğimde, bunu figürle de ifade edebileceğimi anladım. Ve son dönem bu işlerde e, figürlerin e, tuvalle temas ettiğini, tuval bir mekan içinde var olduğunu, figürlerin de bu mekana dahil olduğunu ifade eden bir takım kompozisyonlar gerçekleştirdim.
Hı hı. E,
Son dönem bu işlerde de bunları görüyoruz zaten.
hı hı. E, peki o e, sıfır noktasından bakmak olgusu üzerinde duracak olursak, yani bir yerde e, hayatı yüceltmekle ilgili bir kaygı söz konusu olabilir mi burada?
Şöyle bir şey tabii, e, Hep e, sanatımı hep kendi üzerime kurduğum için, kendim içime bakmak, kendimi tanımlamak, kendimi ifade etmek, kendimi insan olarak bulunduğum ortam içerisinde nasıl ifade ettiğimi veya dışarıdan nasıl göründüğümü anlatabilmek için böyle bir yöntemi keşfettim açıkçası. Yani e, yakın çevremden yola çıktım. Kızlarımdan, arkadaşlarımdan, yeğenlerimden temas ettiğim bu insanlarla e, nasıl bir ilişki içinde olduğumu, onlar bana ne ifade ettiğini, benim onlara karşı ne ifade ettiğimi anlayabilmenin bir yoluydu belki bu. Nasıl bir şey? E, yaptığım işlerde e, bir figürü normal e, bir tek bakış açısından görmeyip, çok bakış açısından yakalayarak kendimi tanımlamaya çalıştım. O yüzden de yaptığım işler, hani bir fotoğraftan yararlansam da fotoğrafları kendi tarafımda e, çekiyorum ve bu fotoğraflarda oluşan görüntüler tek bir fotoğrafı ifade etmiyor. Her bir noktadan karşımdaki figüre bakmaya çalışıyorum. Aslında bunları yaparken de kendimin nasıl dışarıdan göründüğümü, nasıl kendimi dışarıya aksettirdiğimi e, görebilmeyi de hedefliyorum. Hayatın akışı, ritmi e, bizi öyle sürüklüyor ki e, bazı şeyleri bu arada kaçırıyoruz. O yüzden bu dönemde, e, son bu dönemde e, ritmi birazcık geriye atıp birazcık kendime rahat bakabilmek için e, bir takım periyotları öteleyip zaman sınırlaması yapmadan, sergi programı yapmadan bir üretim dönemine geçtim. Yani bu üretim döneminde de e, sadece kendimle baş başa kalarak kendi problemimle, resmimle ilgili olan yaklaşımla, hayata bakışımla ilgili, çevremdeki insanlarla olan temaslarımla ilgili, dokunuşlarımla ilgili e, yeniden bir bakış açısı yakalamaya çalıştım.
Bir tür öze dönüş diyebilir miyiz buna?
Denebilir, bir içe bakış, kendine bakış, dışarıdan bakış, e, bunu nasıl ifade edebilirim hep sorguladım. Bu dönemde de e, bazı şeyleri yakaladığıma inanıyorum. Çünkü artık e, çok steril bir e, ortamda e, kendime çok daha rahat bakabildiğim, e, bazı sorumluluklarımı ötelediğim bu döneme denk geldiği için de e, resmimle olan temasım, insanla olan temasım e, daha samimi olduğuna inanıyorum. Bu çerçevede yaptığım işlerin de E, daha konsantre bir işler olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
E, böyle düşününce de e, yaptığım, yapmak istediklerim konusunda e, daha emin, daha güvenli e, bir çalışma içerisinde olduğumu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kendinizle ilgili e, ürettiğiniz sanatınız dışında bir de e, Türkiye'de çok örneği bulunmayan bir taş baskı atölyesini yönetiyorsunuz.
Hı hı hı.
Orada çalışmalar yürütüyorsunuz. E, neler yapıyorsunuz orada?
Baskı teknikleri konusundaki tecrübemi e, ilk yaşadığım ortam Aksanat Kültür Merkezi'ydi.
Hı hı.
Bana e, oranın e, yetkisi verildiğinde e, ne yapacağım konusunda gerçekten tereddütlerim vardı. Çünkü e, Türkiye'nin e, geleneğinde baskı teknikleri e, gerçekten e, çok kuvvetli değil. Çok az kişi biliyordu. Ve e, yapanlar da sadece e, kendi üretimlerinden sorumluydu. Herhangi başka birisinin baskısını yapmaları konusunda bir tecrübeye tam anlamıyla sahip değillerdi. Tam bu dönemde de e, doksan üç yılıydı. E, Aksanat'ta böyle bir tecrübeyi oluşturduğumuzda e, sanatçılarla olan temaslarımızda e, ne yapacağımız konusunda bayağı tereddütler yaşadık. E, ama gördük ki zaten bu konuda çok tecrübeli olmayan diğer sanatçılarla da e, pek fazla zorlukta yaşamadık açıkçası. Ama biz çalıştıkça yaşadığımız eksikliklerin e, Türkiye'de e, önemli bir sorun olduğunu anladık. E, neydi bu? Baskı nasıl yapılır? E, baskıyı gerçekten nasıl olgunlaştırırız? E, yaşadığımız e, tecrübelerle e, bunların üstesinden gelmek için e, bayağı bir araştırma yaptık. E, ve e, orada yaşadığımız on yıl e, süre içerisinde bayağı bir tecrübemiz oldu.
Hı hı.
E, yaklaşık olarak elli altmış sanatçıyla çalıştık ve o dönemde her sanatçı için, her farklı e, etüt için e, pek çok e, işler ürettik. E, ve e, bu süreç içerisinde bayağı bir tecrübe kazandık.
Hı hı.
Tabii bu tecrübe içerisinde kendimizi çok e, besledik. E, ve e, özellikle de taş baskı konusunda e, yaşanan e, tecrübesizlikler sonucu e, pek çok sanatçı Baskının zorluklarından dolayı kendini geri çekti. Ama bizler bu olayı fark ettik ve baskının üzerinde ne kadar bir bilgi birikimi olduğunu ve bu bilgi birikimini beslediğimiz alanlarda, sanatçılarla beraber olan tecrübemizde bunun bu kadar zor olmadığını, beslendikçe e, onun üstesinden gelebileceğimizi fark ettik. Ve bir dönem sonra da gerçekten olaya hakim olarak bu işi sürdürmeye başladık. Ve arkasından da e, doksan yedi yılında, bin dokuz yüz doksan yedi yılında kendi atölyemi kurdum. Ve sanatçıları buraya davet ettik. Onlarla çalışmaya başladık. Ve bu süreç içerisinde de yani Türkiye'de henüz e, o kalitede iş üretilmezken ve çok temiz, çok kaliteli işler üreterek de kendimizi göstermeye başladık.
Hı hı.
Hatta öyle bir duruma geldi ki bu gerçekten taş baskı mı denmeye başladı. Çünkü gerçekten farkında değillerdi.
Hı hı.
Ve kendimizi <clears throat> bu anlamda geliştirdikten sonra da bu atölyenin sürecini, üretim sürecini olgunlaştırdık ee, ve bu duruma kadar geldik.
Hı hı. E, neler yapıyorsunuz o atölyede? Yani e, değişik sanatçılar geliyor, sizinle çalışıyor değil mi?
Atölyeye e, evet e, değişik sanatçılar geliyor. E, galerici destekleriyle beraber, e, finansal destekleriyle beraber bunlarla beraber çalışmalar yapıyoruz, üretimler yapıyoruz.
Zor bir süreç değil mi e, baskı çalışmak?
Şimdi
Yani e, bayağı uzun ve meşakkatli bir.
Şimdi taş baskı yöntemi diğer tekniklere göre biraz daha zor bir yöntem, teknik. Bunun zorluğu karşısında sanatçı daha önceki yaşadığı olumsuz tecrübelerle çok iyi bakmıyor aslında. Bizlerle beraber çalıştıklarında daha önceki yaşadıkları tecrübelerin ne kadar anlamsız olduklarını fark ediyorlar.
Hı hı.
Çünkü her şey o kadar tıkırında ki hani bir baskıyı oluşturma aşamalarının o bilgiyle nasıl daha kolay çözümlendiğini anlayınca daha farklı yaklaşmaya başlıyorlar.
Hı hı.
E, tabii böyle olunca da atölye ortamında daha sıcak bir ortam, daha sıcak bir üretim yaşamaya başlıyorsunuz. E, bu da tabii e, sanatçılarla olan ilişkilerimiz, e, baskıların kalitesi konusunda e, daha olgun şeyler oluşturmaya başlamış oluyoruz bu sefer.